Sayın Bakanım, değerli bürokratlar, sunumunuz için ben de teşekkür ederek başlamak istiyorum. Oldukça detaylı bir sunum. Ben tek bir konuya değinmek istiyorum. Aile Bakanlığı'nın genel olarak veriyle ilgili bir sorunu var. Uzun zamandan beri Aile Bakanlığı'nı takip eden biri olarak. Engelliler özelinde konuşuyorum tabii. Şimdi yıllardır engellilerle ilgili doğru sayıya henüz ulaşamadık. Biliyorsunuz farklı kanallardan farklı veriler topluyoruz. Şimdi burada sizin sunumunuzda konumuz erişilebilirlik malum. Erişilebilirlik bütçe kodu vermişsiniz. Bence bu çok değerli. Çünkü önümüzdeki hafta da biliyorsunuz bütçe teklifini dinleyeceğiz Aile Bakanlığı'nın 2026 yılı. Evet, çarşamba günü önemli bir bütçe teklifi dinleyeceğiz. Ben onu da çalışan biri olarak ikisi sizin verinizle onların bütçe teklifinden bir karşılaştırma yaptım kısaca. Erişilebilirlik konusunda sadece engellerde. Şimdi verdiğiniz bütçe kodu engellilerin toplumsal hayata katılımı ve özel eğitim programının, engellilerin ekonomik ve sosyal hayata katılımı alt programının, engellilerin erişilebilirliğinin sağlanması faaliyeti özelinde verdiğiniz bir bütçe kodu. Buna özelde bir gösterge var Aile Bakanlığı'nın kullandığı. 2026 yılı bütçe teklifinde buna özel erişilebilirlik belgesi sayısı hedeflenmiş. Bir 2024 yılında ne kadar yapıldığı tabloya konmuş ki 2024 yılında 388 adet erişilebilirlik belgesi verildiği söyleniyor. 2025'te 300 adet hedeflendiği söyleniyor. Neden daha az olduğunu da anlayabilmiş değilim. 2026'da da yine aynı 300-300 diye gidiyor. Ben şimdi sizin verdiğiniz rapora bakıyorum. Oldukça detaylı bir erişilebilirlik belgesi sayısı vermişsiniz. Ama bunu ne kadarlık bir zaman diliminde ne olduğunu, yani total evrenin ne olduğunu bilmiyoruz aslında. Yani burada önemli sıkıntılardan biri bu. Mesela 60 adet metroya, kamuya ait rakamlara bakıyorum. 60 adet metroya erişilebilirlik belgesi vermişsiniz ama total kaç metroda? Ya da sağlık yapısı deniyor mesela. Kamuya ait 158 adet kamuya ait sağlık yapısına erişilebilirlik belgesi. Total ne kadarlık rakamda? Onu bilmediğimiz gibi, yani bu bize bir şey ifade etmiyor. Yani %1'ine mi verdiniz?
%10'una mı verdiniz? Ne kadarına verdiğinizi buradan anlayamıyoruz. Dolayısıyla bu bir başarı göstergesi olmuyor. Bence siz yaptığınızı da yeterince gösteremiyorsunuz. Çok büyük bir emek veriliyor orada, biliyorum bakanlıkta. Ama burada nasıl bir başarı var onu anlayabilmemiz mümkün değil. Mutlaka burada bir yüzdelik dilim de vermeniz gerekiyor. Artı bütçe teklifinize bakıyorum. Oradaki sayılarla buradaki sayılar asla tutmuyor birbirini. Orada bir 300'lük hedef var. Verilen aynı şeyi okuyorum. Yani sizin burada kullandığınız koddaki cümleyle oradakini zaten bir kod verilmiş. Orada bir 300'lük bir hedef var. Oysa burada yani total rakama bakıyorum 3900'ler. Bugüne kadarki total sayı mı bu? Nedir? Onu anlamak istiyorum. Bir de Aile Bakanlığı'nda hani bir hedef koyarken yıllar içinde artırmak ister insan, öyle değil mi? Yani daha her yıl daha fazla hedef koyalım. Performans onun için vardır, iyileştirmek adına. Aile Bakanlığı'nın genel tutumu bu, sadece erişilebilirlik de değil. Ama sizin bölümünüz önümüzdeki dönemin en önemli bölümlerinden biri olacak. Yaşlanan nüfus açısından da. Engellilerin de giderek artan, işte afet ülkesi, bu ülkede engelli sayısı giderek artıyor maalesef. O anlamda bu konuya dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Artı gene bütçe teklifine baktığımda 2025'te bu erişilebilirlikle ilgili eğitimler vermişsiniz Aile Bakanlığı olarak. Çok değerli. 2025'te 15 adet vermişsiniz eğitim 2025 yılı boyunca. Ama 2026'daki hedefinize bakıyorum yine 15. 2020'deki hedefinize bakıyorum yine 15. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Geçen yıl da aynı vurguyu yapmıştım. Bir tablo koyduğunuz zaman performans hedefi olarak mutlaka bunun mantıklı bir gösterge olması gerekiyor. Yani bunu bizim sizin gerçekten bu işe adanmış bir yapıda çalıştığınızı anlamamız için performans öyle bir şeydir. Yani biz şimdi bu yıl bunu gerçekleştirdik. İmkanlarımız buydu, bütçemiz buydu. Ha şunu diyebilirsiniz. Biz önümüzdeki yıl buna daha düşük bir bütçe ayıracağız. O yüzden aynı sayıyı yapacağız. Yani öyle bir dipnot da göremiyorum. Kaldı ki 15 eğitim sayısı ülke genelinde düşünecek olursanız fazla bir eğitim sayısı değil. Yani ama orada bir özensizlik var.